Birkaç saate kadar oradayım. Tamam, çok memnun oldum.
Efendim Mercan Hanım.
Günaydın Yaşar.
Günaydın.
Güvenlik kayıtlarından bir haber var mı?
Maalesef henüz daha ulaşamadık Mercan Hanım.
Hey everyone! We hope you're loving Arafta. Can't wait to watch more episodes? Become a member today to get early access to more episodes before anyone else in your preferred subtitles. Just click the join button below any video to learn more and watch more episodes. So what are you waiting for?
Bulmaya çalış Yaşar, bak çok önemli.
Siz hiç merak etmeyin Mercan Hanım. Eğer kayıtlarda bir oynama olduysa ortaya çıkar mutlaka.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Kiminle konuşuyorsun? Gel.
Günaydın.
Günaydın Cemal.
Dün gece uyumadın mı? Eh be kardeş. İyi madem biraz dinlen, şirkete öyle gelirsin bugün.
Nezire dersini vermeden dinlenmek yok bana. Birkaç saate çıkacağım. Bursa'ya gitmem lazım.
Şu ihaleyi açan şirkete mi?
Evet. Sahibiyle daha önce birkaç iş yapmıştık. Bana borcu da vardı. Bakalım ne yapabilirim.
İstiyorsan ben de geleyim seninle.
Sen kal. Şirketle konak sana emanet. Hem biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Nasıl istersen. Ama dikkat et.
Selam.
Selam.
Dalgın gözüküyorsun. Ne düşünüyorsun?
Hiç. Hiçbir şey. Ben artık işin başına dönmeliyim.
Bekle Malik. Seninle konuşmak istiyorum. <clears throat> Sen aptal bir adam değilsin. Sana karşı olan duygularımı anlamışsındır. Buraya geldiğim günden beri gözüm senden başkasını görmüyor. Diğerlerine hiç benzemiyorsun. Bana karşı hep nazik oldun.
Seni yılan.
Beni dışlamadın. Omzunda ağlamama bile izin verdin. Ve zamanla sana karşı olan duygularım daha da...
Zehra, dur lütfen. Bu konuşmayı daha fazla ileriye götürmeyelim. Ya ben sana karşı arkadaşça bir duygu dışında hiçbir şey hissetmiyorum. Eğer yanlış anlamana yol açacak bir şey yaptıysam çok özür dilerim. Ama arkadaşlık, dostluk dışında hiçbir şey olamaz bizim aramızda. Konuşmayı yapmadık farz edelim.
Nereye gidiyorsun? Bütün gece çalışma odasındaydın. Hiç uyumadın da.
İlgili bir eş gibi merak mı ettin beni? Yoksa rapor vereceğin yerler için yeni bilgi mi topluyorsun?
Haksızlık ediyorsun.
Yeni kumpaslar peşindesin galiba. Bahçede gizli saklı telefon görüşmesi yaparken yakaladım seni.
Al. Al bak bakalım. Kiminle gizli saklı konuşmuşum. İstediğin gibi bakabilirsin, alsana. Kimseye rapor vermiyorum. Hiç kimseye kumpas kurduğum falan da yok. Senin hakkında bilgi topladığımı da saklamadım zaten. Pat diye hayatıma girip beni ve duygularımı hırpalayan birini araştırmam en doğal hakkım değil mi?
Aynı şeyleri konuşmaktan sıkıldım artık. Gidiyorum şimdi, işim var. 5 gibi dönerim. Ben geldiğimde hazır ol. Katılmamız gereken bir toplantı var. Tam saati sana haber vereceğim. Sakın bir yere kaybolma.
Benim bir suçum yok.
Ateşin yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.